Irkçılık farkında olmadan hepimizin içine işlemiş, işlettirilmiş bir öğreti. Hepsinin özüne indiğimizde neden kaşının üstünde gözün vardan öteye gitmeyen bir saçma temele varıyoruz. Üzerinde biraz düşününce kendi kendimize çürütebildiğimiz bu anlamsız algı yüzünden dünya tarihinde ve bugün hala insanlar ötekileştiriliyor, alay konusu ediliyor, dışlanıyor, kötü muameleye maruz kalıyor, şiddet görüyor ve hatta öldürülüyor. Bu videoda özellikle Avrupa'da oynayan Müslüman futbolcuların yaşadığı ırkçı örnekleri derledik. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. on numara Samuel Eto'o. Bildiğiniz gibi Afrika kökenli futbolcular hem Müslüman oldukları için hem de siyahi oldukları için Avrupa'da büyük zorluk çekiyor. Samuel Eto'o da onlardan biri. iki bin beş yılının Şubat ayında Real Zaragoza deplasmanında oynadığı karşılaşmada topa her dokunduğunda Zaragoza taraftarları maymun sesi çıkarıp fıstık atmıştı. Buna benzer pek çok vaka yaşayan Eto'o'nun yaşadığı bu durum futbolun en kötü örneklerindendi. dokuz numara Yasin Eşşayevi. Tunuslu futbolcu Yasin Eşşayevi, Alman gazeteleri Müslümanların Peygamber Efendimiz'e hakaret içeren karikatürlere tepkisini anlayışla karşıladığını ve destek verdiğini belirtmişti. Bu sözleri İsviçre'de oynadığı takımda daha ilerisine gitmesini önledi. Alman ve İsviçre gazetelerinin yaptığı linç kampanyası işe yaramış ve Yasin Hamburg'a transfer olamamıştı. Yine de pek fazla söylentilere aldırış etmeyen Yasin, yanında sürekli küçük bir seccade ve pusula taşıdığı ve namazlarını hiç ihmal etmediği biliniyor. sekiz numara Zaur Sadayev. İsrail ekibi Beitar Yeruşalim'in Çeçen futbolcusu Zaur Sadayev'e Müslüman olduğu için İsrailli taraftarlar küfürlü pankartlarla tepki gösterdi. Bununla da yetinmeyen Beitar taraftarları kulüp binasını taşlamış, müzeyi ateşe vermişti. İsrail yönetiminin gösterdiği ırkçı yaklaşımı ne yazık ki futbola da sıçramıştı. yedi numara Frederic Kenote. Bir dönem İspanya'nın Sevilla takımında forma giyen Kenote, İspanyol Ligi'ndeki bazı maçlarda taraftarların ırkçı hakaretlerine maruz kaldı. Irkçı hakaretlerin İngiltere'ye ziyade İspanya'da daha çok olduğunu belirten başarılı futbolcu, bu saldırıların Müslüman futbolculara çok zarar verdiğini belirtti. İslam hakkında çok kötü şeyler söylenmesi futbolcunun moralini bozmuştu. altı numara Frank Ribery. Ribery her ne kadar çok büyük ırkçılık ile karşılaşmasa da takım arkadaşları tarafından yapılan şaka yok artık dedirtti. Müslüman olduğu herkes tarafından bilinen ve alkol konusunda hassas olan Fransız futbolcuya arkadaşları büyük bir ayıbı gerçekleştirdiler. Takım arkadaşı Boateng'in kovalayıp kafasından aşağı bira şişesini boşaltmasına çok sinirlenen Ribery onunla bir daha konuşmayacağını söylemişti. beş numara Younes Belhanda.
Kariyerini bir dönem Fransa'da sürdüren Younes Belhanda, ülke basınında çıkan bir yorumlar sonrası adeta çılgına dönmüştü. Müslüman olduğu için kendisine terörist gözüyle bakıldığını belirten Belhanda en sonunda isyan etmişti. Bir gazeteci Belhanda için çok fazla ibadet ediyor, başka bir dünyaya geçmiş, sanki daha fazlası gibi ifadelerini kullandı. dört numara Karim Benzema. Belhanda'nın yaşadığı bu durumun bir benzerini de Benzema yaşadı. Özellikle Fransa'da düzenlenen Dünya Kupası'nda bazı futbolcular turnuva öncesi Müslüman oldukları gerekçesiyle yoğun baskı altında kalmışlardı. üç numara Muhammed Salah. Açık dini kimliğe rağmen apolitik bir kişiliğe sahip olması Salah'ı ırkçılıktan uzaklaştırmıştı. Bu algıyı hiç kolay yıkamayan Salah, geçmişte Avrupa'da artan İslamofobi yüzünden zor günler geçirdi. iki bin on iki yılında ilk kez Avrupa takımına transfer olan Salah, isminden dolayı ve Mısırlı olduğu için bazı kesimler tarafından dışlandığını kabul ediyor. Her ne kadar ırkçı kesimin zoruna gitse de Salah, attığı gollerden sonra secdeye gidiyor ve dua ediyor. Saha dışında namazlarını ve ibadetlerini aksatmıyor. iki numara Kenwyne Jones. Stoke City'de oynayan Müslüman futbolcuya da çok saygısız bir şaka yapıldı. Kimin yaptığı belli olmayan kişiler tarafından Kenwyne Jones'un dolabına kesik domuz kafası koyuldu. Bu olay İngiltere'de gündem haline gelmişti. Öte yandan bu harekete çok sinirlenen Kenwyne Jones'un kız arkadaşı konuyla ilgili sosyal paylaşım sitesinden "Bizim dini inancımıza göre domuz kafası konulmak çok büyük bir saygısızlık. Bunun neresi komik anlamıyorum" sözleriyle tepki gösterdi. bir numara Mesut Özil. Son dönemin en çok konuşulan futbolcularının başında da Mesut Özil yer alıyor. Tam ırkçılık ve İslamofobi bitti derken bu olay bir anda tüm dünyada gündem oldu. Daha önce Kabe'ye gittiği için eleştirilen Mesut Özil, öte yandan Türk olduğu için de Almanların hedefinde oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan ile fotoğraf çektiği için bahaneler üreten Alman medyası, son Dünya Kupası'ndaki başarısızlığın sorumlusunu tuhaf bir şekilde sadece Mesut Özil'e yükledi. Sonuç olarak Mesut Özil daha fazla dayanamadı ve kendisine yapılan ırkçı söylemlerden dolayı milli takımı bıraktığını açıkladı.